Aşığım senin şu gözlerine, tavlıyorsun beni sözlerinle. Ayrılırsak bana özledim de, özledim de, bana özledim de. Neredesin şu an hiç bilmiyorum. Hep Sezen Aksu'yu dinliyorum. Eski günleri özlüyorum. Seni çok özlüyorum. Fazla mı iyiydi aşkımız? Birbirimizi bulduk, şanslıyız. Aşığım senin şu gözlerine, tavlıyorsun beni sözlerinle. Ayrılırsak bana özledim de, özledim de, bana özledim de. Neredesin şu an hiç bilmiyorum. Hep Sezen Aksu'yu dinliyorum. Eski günleri özlüyorum. Seni çok özlüyorum. Fazla mı iyiydi aşkımız? Birbirimizi bulduk, şanslıyız. Aşığım senin şu gözlerine, tavlıyorsun beni sözlerinle. Ayrılırsak bana özledim de, özledim de, bana özledim de. Neredesin şu an hiç bilmiyorum. Hep Sezen Aksu'yu dinliyorum. Eski günleri özlüyorum. Seni çok özlüyorum. Fazla mı iyiydi aşkımız? Birbirimizi bulduk, şanslıyız. Aşığım senin şu gözlerine, tavlıyorsun beni sözlerinle. Ayrılırsak bana özledim de, özledim de, bana özledim de. Neredesin şu an hiç bilmiyorum. Hep Sezen Aksu'yu dinliyorum. Eski günleri özlüyorum. Seni çok özlüyorum. Fazla mı iyiydi aşkımız? Birbirimizi bulduk, şanslıyız.